Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 4v4'te 2 el üst üste oynayacağız keleşlerle. Kim daha çok kill alacak? Ben, Apo, Ümit ve Mali. Kill yarışına gireceğiz. Bakalım. Başlatıyorum beyler.
Tamam abi başlat. Bakın kaç kim.
AK oynuyoruz ha. Ona göre.
<laughs> Silah değiştirmeyin. <laughs> Delik yapıp.
M249 dahi almak yok oradan, tamam mı? Belki AVM alabiliriz.
37 yaptım ha.
Neyi? Tamam.
Şunu az kapatayım, az sonra geri başlarım.
Tamam, AK'deyim. Çok iyi.
Ben de
Lan.
Benim girmedi oyuna.
belki geldi. Silah seçeyim.
Ben hala giremedim.
Tamam. İnşallah rakip de çok <laughs> güçlü değildir.
Lan.
Ben oyunda değilim hala.
Team match, let's go.
Ben girdim.
Aa ben şeyi
Abi izliyor musun?
QBU ile başladım.
Girdim.
Ben yeni girdim.
Reloading!
Kanka zaten öndeler.
Orta en sağda.
The blue team has scored for the first time! Kill! Cover me!
Takılıyor lan benim. Acayip derece takılıyor hem de.
Acayip, benim de acayip takılıyor ya.
Dead! Reloading!
Hadi ya, M24 yedim.
Geliyorum.
Tüh. Acayip takılıyor, niye anlamadım ya. Hadi 8-2. Hadi.
Ben böyleyim, şu AK'yi bir seç.
Ben ilk defa öldüm. 4 kilo aldım, ilk defa öldüm.
Bomba!
Expired!
5 kill.
Cover me!
Ya şimdi gelin lan.
Ben o kadar adam vuruyorum. Sen nasıl beni geçiyorsun abi ya?
Benim oyun çok takılıyor.
Benim oyunda
Benim de ya acayip derecede. Bu nasıl kaçtı lan?
Reloading!
Ananı avradım, arada kaldım. Öl artık.
Nice shot! Target down! Killing spree for the blue
iyi çaldın abi ya.
Eray abinin çaldı.
team!
Konuşma, konuşma, oyunun oyna.
The blue team is unstoppable!
Oo Eray konuşma.
Kill öyle değil böyle çaldı. Ben de bir aldım.
Vallahi çalıyor ya.
The blue team is in the lead.
Allah helal olsun.
Herkes erkeğin killini çalıyor. Kaç kill abi? Hatta kimse killini söylemesin.
Söylemiyorum. Tamam, kimse söylemesin.
Killini söylemeyin.
Valla bende yok denecek kadar az zaten.
Tamam kanka, söylemeyin kanka, sıkıntı yok.
Benim oyun çok.
23'e 8 yeniyor zaten.
Alperen siz şimdi.
Hadi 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 oynayın bak.
Oğlum bana 3 kişi bastılar lan.
Apo dikkat et.
Sağda, üçü de sağda.
Aa, bilgisayarım takıldı, öldüm.
Lan şarjör değiştiriyordum. Şarjör değiştiriyordum ya. Yanlış tuşa bastım orada ya.
Keleş 3x takmakla hata etmişim ben.
Oğlum takma. Skopsuz oyna.
Vallahi
Ananı avradını.
Lan oğlum bak o kili çalmayın, o benim.
No mercy! Expired!
sen çaldın değil mi abi?
Nerede lan o?
Ortada AVM'nin orada.
Nice shot!
Ya ben herhalde ben Google'ı açık bıraktım ya.
Expired!
Ah! Ya son anda vurdu ya. İyi iyi hadi.
Great.
Ben iyiyim kanka, siz düşünün.
You're about to win.
Lan 2 kilim gitti ya.
The red team doesn't have a lot of
2 kilim
Ya he male he
time left.
gitti Ümit abi.
male he. Neyse hadi ikinci oyunda kazanırsınız beyler.
Aha dur Ümit abi dur.
Sıkıntı yok.
Enemy down!
İkinci oyunda şansınız olabilir.
Reloading!
Bu oyun şansınız yok.
Yok daha yeni çaldım.
Dead!
Yani çal.
Ümit abi artık çalma abi. 9 tane asistim var abi.
Ha, tamam bırak ya.
Blue team.
Abi sayende 9 tane asistim var.
Woohoo! Beyler killere bak, killere killere killere.
Senin 9 tane bak, benim 11 tane
Bak.
Apo sus.
asistim var.
Apo susar mısın lütfen?
Adam 19 kill almış, ben 9 kill aldım.
19 19. Hadi geçin bakalım.
Asistime bakın. Sadece asistime bakın.
Konuşma. Ses etme.
Sadece sen benim asistime bak.
Hele Apo senin de aziz. Tamam beyler. Unutmuyoruz sayılarımızı. 19, 9, 7. Hatta ben ekran alayım. Heh. Şimdi şerefsizlik olabilir aramızda.
<laughs>
<laughs> 19, 9, 7, 5. İkinci oyuna gidiyorum hemen.
Şerefsizlik olmaz da unutabiliriz abi.
Bir saniye Eray. Bir dakika başlatma Eray. 2 dakika dur.
Tamam kanka. Tamam kanka.
Tamam ben hazır verdim.
Apo hadi.
Tamam abi, ben de hazır veriyorum. Bir dakika.
Biraz hızlı, biraz hızlı.
Ben verdim hazır.
Aynen. Neyse ki ben 19'um, rahatım. Çok rahatım. Hiç olmadığım kadar rahatım ama gevşemek yok.
Mali bütün killerimizi çaldı.
Ben mi killerinizi çaldım?
Vallahi benim
Abo rakip güzel. Rakip güzel ha. 63 64 63.
Ya benim
İzleyin abi o zaman. İzleyin. Siz sadece izleyin.
Tamam. Bir de burada burada
Avuk diyecek.
killeri
Avuk deseydiniz o zaman görüşürdük.
ağzımıza sıçıp rezil ediyorlarmış bizi. <laughs> Kiralamıyormuşuz.
lan ben
Eray abi 19 kill'in 11'ini kesintisiz benden aldı.
Efendim. Apo. Apo.
Ciddi diyorum ben.
Apo. Oyna oyna. Lütfen ya. Oğlum bunlar var ya tehlikeli, hepsi M24 oynuyor ha.
He, ben soldakilerin de hep öyleydi.
Team match. Let's go.
Susacaksınız.
Nedense şu bombayı tut. Güm.
Kanka. Tut.
Adam sağdan geldi ilk adam.
Bomba geldi lan buraya.
First point for the red team!
Ananı avradını ben düştüm ya.
Aman bomba içimde patladı.
Adam lan adamlar direkt atıyor ya.
Target down!
Hepsi sağda, hepsi sağda.
Expired!
2.
Reloading! Nice!
Hadi ya. 3. Oyna oyna abi, güzel güzel, adamlar güzel.
Dişlemedim.
Mali iki tane şeyimiz çaldın ha. Mali adam yarar.
Bunlar size bir şey değil mi? Bunlar da challenge yapıyor, hepsi M24.
Dead!
Ah, biri daha keleşe dönmüş onlarda. Beyler rakipler kötü değil ha bu sefer, iyi.
Lan arkadaş bir adam vuracağım inşallah ya.
Ya bir bomba atacağım diye var ya öldüm ya.
Ya bunlar niye nasıl M24 oynuyor lan bunlar?
Oy. Ne biçim oynuyor lan bunlar?
Cover me! Enemy down!
Oo, bombaya düştü biri.
Tamam, kimse ağlamaya gerek yok.
Nice shot! Target down!
Var ya Eray
Alper.
Lan kim kilimi
abi var ya.
Reloading!
çaldı ya? Lan Eray.
Ben.
Expired!
Eray abi. Karıştı Eray abi.
Konuşma, oyununu oyna. Konuşma, herkes oyununu oynasın. Lan bunlar yenebilir ha, bak ona göre oynayın.
Killing spree for the blue team!
Eray abi çok güzel çalmasan.
Lan şu bir tanesi var ya, Aburkan mı ne? Sadece bak 3 kere falan öldüm.
Hadi ya, şu mavi kıyafetli beni mahvetti ya. Beyler ciddiye alın ha.
Aynen. Ben de abi onu öldüm sadece.
Vallahi yenecekler ha.
Nice shot! The blue team is in the lead.
İğne deliğinden vurdum. Şerefsizim, iğne deliğinden vurdum.
Dead!
Bak.
Kill! Reloading!
Olmuyor böyle Eray Bey.
Şşş, ses etme. Bak beyler. O ne lan? Nereden vurdu beni? El bombasıyla öldüm. Soldan geliyorlar beyler. Sollu açıl. Solu tutun, solu.
Mehmet Ali kardeşim ama.
Nerede?
Ben ortadan bastırdım vallahi.
Sağlı.
Bu keleş benim silahım değil ya.
Vallahi.
Ben de değil ya.
Vallahi biri güzel çaldı benim o önümdeki kili.
Bir tanesi Uzi ile oynuyor. Kim ya?
Target down! Cover me!
Lan burada da Uzi ile oynamazsın diye.
The blue team is unstoppable!
Ben orada vallahi yeter.
Hadi ya, çok ısrar ettim, oynadım.
Diğerini sol.
Beyler oyununuzu oynayın. Oğlum bak adamlar hala farkı koyamadık ha. Şşş, ne oluyor? Şimdi bizim bunlara fark atmamız lazım ha.
Var işte daha ne olsun.
İşte abi on fark var.
Sorma.
Adamlar hepsi benim yanımda lan.
Ümit yedim seni. Ümit geldim.
No mercy!
Hepsi solda ya.
Clear!
Kanka Uzi oynuyorum çok fena ya.
Reloading!
Solda M762 var.
Şu Abos var ya ne biçim oynuyor ya.
Solda M762 var. Oyna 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 oyna. Apo. Bak Apo.
Adamlar döndü hepsi M416 vardı. Haberiniz olsun. Bıraktılar şimdi.
Şu Abos hala M24 oynuyor da ne biçim oynuyor çocuk.
Great! You're about to win!
Ulan var ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ümit abi.
Ulan adama bütün mermiyi ben koydum zaten.
Sen mi koydun abi?
Ah beyler sağdakini vuramadım ya. Bir sağa oynasanıza.
Hadi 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 gelin lan.
Lan var ya şu Abosama Allah belasını versin.
Vallahi ya Uzi'nin de Allah belası.
Kaç kere öldüysem sadece o adamı öldüm biliyor musun ya? Kaç kere öldüm bilmiyorum. Sadece o adamı öldüm.
Oyununuzu oynayın. 22 kill. Oyununuzu oynayın.
Keleş oynamıyor. İmkansız.
Ne?
Sen keleş oynamıyorsun.
Kanka oyununuzu oynayın.
Alperen.
<laughs>
Alper'e silah fırlasa daha fazla adam öldürür.
Alperen.
Apo.
Tükürsem 3 adam öldü zaten abi.
Apo. Allah aşkına şunu iki değiştir. Tarkan derler diyor bir de. Beyler gördünüz. Bakın şimdi benim 19 killim vardı. Artı 22. Ne yaptı?
Benim 20.
Ben bu oyunu paylaştırmam bu arada.
41. Bir sus. 41 kill bende. 20 kill Mali'de. Ümit'te 13 kill toplamda.
Alperen de 6.
Alper'de <laughs> 6 kill.